Yani ben de bu durumda çok zengin bir ailenin evladı oluyorum değil mi? Ama gerçi para falan yani bunlar benim için çok önemli şeyler değil.
Sevinmedin mi? Hı? Niye hala yüzünü sallıyorsun? İstediğine verecek. Tamam. Çağır gelsin Atıf. İstesin vereceğim. Haydi.
Ve sen bilirsin. Bana ne zaman söz düştü, ne emredersen o.
Allah Allah. Görüyor musun? Bak şimdi de benim zorumla evleniyor oldu. Yok. Yok ben sizle baş edemem. Çekil lan donu düşük.
Ya siz neler karıştırıyorsunuz Allah'ınızı severseniz ya.
Buraya kadar plan tamam. Ha? Şimdi tek bir sorun kaldı. Atıf'ı bu işe nasıl razı edeceğiz?
Aa, koskoca gece halledemedin mi abla?
Anne.
Ne?
Ayıp.
Ne ayıp lan?
Kız nefes aldırmadılar ki. Adam geldiği gibi arkasına bakmadan kaçtı Orhan geliyor diye. Tam da bayramın rakılardan koymuştum, rujlar sürmüştüm.
Hala. Lütfen. Ya ben bunları duymak istemiyorum ya. Of.
Kibar oğlan.
Allah'ım inanamadım ya. Gel buraya gel. Kız neler olmuş neler ya. Müjdemi isterim. Müjde var müjde. Şişt. Söyle lan.
Biz hamileyiz.
<laughs> Allah. Hamile ne lan? Kaç aylık? Kaç aylık?
Yok baba, şimdilerde böyle söyleniyor. Süreci paylaşıyoruz anlamında.
Yengeciğim çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Ben ömrümde hamileyim diyen adam ilk defa duyuyorum. Süheyla, biz Hüseyin'e hamileyiz.
Bak görüyor musun? Mehmet'i kaybedecektik, yenisi geldi.
Abla ne kadar densizsin ya. Mehmet'i niye kaybedelim ya? Kim kaybediyor Mehmet'i?
Canım, tebrik ediyorum. Çok sevindim ikiniz için de. Bu arada halamın kusuruna bakma. Babam ilk defa bir evlilik için müsaade etti ama damat ortalıklarda yok. Dolayısıyla ne dediğini pek bilmiyor.
Aa öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun halaya. Kimle evleniyorsun? Atıf abiyle mi?
Siz de biliyorsunuz ya.
Evet. Biz de dün yolda gördük onları Atıf abiyle. Bayağı arabada kuş gibi besliyordun adamı.
Aa, yalan vallahi. Sandviç uzatıyordum onu diyor. Ben şimdi sana gösteririm. Gel buraya.
Gel. Başka ne oldu? Onu bir söyle. Sandviç başka?
Sonra da markette gördük işte. Bayağı böyle kulağına hoş sözler söylüyordu.
Aa, gel buraya. Kapa çeneni. Bana bak.
Ne oldu gülüyordun öyle şuh şuh?
Şuh şuh.
Aa, sen gelsene buraya.
Ne anlat başka ne oldu?
Ben gerisini anlatmayayım babacığım. Çıkıp Mehmet'e bakayım.
Ha bekle canım, ben de yukarı çıkacaktım.
Ablama bak.
Ya onlar nikah kıymışlar da bizi sonradan soruyor. Bakar mısın ya?
Yani durdu durduk kudurdu.
Ağzını beslemek ne ya sokaklarda?
Hülya. Bir gelsene.